Yani.
Evet arkadaşlar,
Merhaba.
Adayla ben oldum.
hepinize merhabalar.
Aa pardon.
Ee, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Ahmet ve Ada var. Ben yine
Merhaba.
Merhaba pardon.
tekim.
Aşağıya düşmeyelim.
Bu sefer aşağı düşmek yok.
Aynen. Hoppa. Burada niye iki tane sandık var? Üçüncü nerede?
Üçüncü şu aşağıda.
Oha.
Aşağı nerede? Ha oradaymış.
Ben ben aldım.
Vay. Güzel ya. Şöyle şimdi al pantolon.
Abi ortaya ortaya gelsenize, ortada buluşalım.
Atacağım bir şey var mı sana?
Yo. Kılıcım falan var benim ya. Şöyle ortaya gidebilirsem. Ne oldu?
Ahmet.
Düşüyordum.
Adam geliyorsa söylesen ben yolu çekiyorum.
Tamam.
Ben de ortaya gidiyorum.
Gelmiyor. Yok. Yok. Tamam.
Atla. Şimdi ortayı sömürelim gel.
Bekleyin lan, ben de ben de
Allah!
Her şeyi
orta.
Lag oldu.
alalım.
Abi ya ortaya geliyordum, adam ok atıyor.
Şu kenardan gel. Alalım her şeyi. Şu içeride olması lazım bir tane.
Beyler, Ada ortaya adam
Sen topla.
Alınmış.
geliyor.
Ne?
Aa adam var burada.
Abi yardım edin. Aa, aa. Si, sizsiniz galiba bunlar.
Neredesin sen?
Oh.
Birisi fırladı ama.
Abi hayır.
Lan.
Hayır, hayır.
Bir adamın peşindeyim ama bu beni keser.
Abi ortaya gelin.
Dur yettim. Arkanda adam var.
Aa, aa.
Ah.
Lan daha hiçbir hiç kimseye vuramadım.
Kaçtım. Vallahi kaçtım. Abi Ahmet, Ahmet seni gördüm.
Aa, adam aşağıya atladı. Gel gel kaç. Arkamızdan adam geliyor.
Abi.
Ah. Öldüm.
Ben de öldüm.
Aldım.
Helal olsun.
<laughs> Sonunda, sonunda adam aldı.
<laughs> Dur izleyeceğim dur. Helal olsun be.
Aynen.
Aa geliyor önünde önünde ada ada geldi ada.
Geldi.
Adam.
Ada kılıcını al eline. Kılıcını al.
Kılıcımı attım lan.
Heyecandan kılıcı at. <laughs> Şimdi
<laughs>
Of.
yeniden girelim odaya.
Allah.
Arkadaşlar durduruyorum.
Ya nasıl ben yaptım onu?
Aynen, ben de durduruyorum. Ee, durdur.
Ada
Da sen de.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
nasıl ölecek acaba?
Aa, Ada.
Oo, bu sefer atarlayım.
Aa, pembiş pembiş.
Bu nasıl skin oğlum? Oğlum benim yanımdaki adamın skinine bir bakın Allah için.
Ha, bu benim cage'im.
Ahmet ilk defa tek kaldı, neler hissediyorsun?
Alt benim. Alt benim.
Ya tamam bıraktım.
Ne oluyor?
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Bir dövmediği kaldı ya. Üst benim. Üst benim.
Oo, sesin.
<laughs> Aynen sesine bir şeyler oluyor.
Ö. Benim mi?
Oğlum, aynen aynen sesine bir şey oluyor.
Versene şey.
Korkuyorsun.
<laughs>
Ya full giydi armorları.
Al al.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Ada şarma.
Beni burada bıraktı sonra.
Tamam. T Ş K Ö D.
Al al. Al al, blok attım aşağı.
Su çıkma taklidi yapıyor, şey, taktik yapıyordum ama taktik yalnız bana bakar mısın?
Oha oha. Ya abi yürü git ya.
Öldün mü?
Aynen öldüm. Sizi izleyeceğim. Şimdi.
Valla ben
Abi izleyiciler sıkılmaz.
Yo.
Tamam.
Sıkılmaz onlar.
Ada.
Sağınıza bir baksanız da yakışıklılar.
Yakışık.
yakışıklı mı?
Yakışıklılar. Ada.
<laughs> Zaten beyler diyorlar sürekli.
<laughs>
<laughs> Ada neredesin sen? Of ya.
Ada ada da.
Burada.
Ada ada da ada öldü. Ada da.
Öldüm. Nasıl öldüm ben orada? Ha, armorum yoktu doğru düzgün.
Ada ada da. Şimdi sen de mi öldün Ataberk?
Evet.
Tamam, durduruyorum arkadaşlar.
Ben de durdurdum.
<laughs>
Dur diyorum ada neydi lan?
Ee, e, e, evet arkadaşlar geri döndük.
Konuşamadı Ataberk. Ne diyorsun Ataberk?
Aha ikimiz olduk. Sonunda yarabbi. Dur sana bir jitter basayım.
Ben yine tekim.
Ay. Kastı.
Oğlum ne oluyor? Allah Allah Allah.
Öldüm deme.
Salla salla. Heh, salla.
Abi laga bak ya.
Şey e, kolbas yaptım, ondan sonra düzeldi. Aynen, sizde de mi lag var?
Aynen.
Bende, bende lag var tamam da sizde de mi var?
Evet.
Ee, ben de şu ana kadar bilmem dikkat etmedim şahsen.
Ben bir kere video çekerken video DDoS yemiştim.
Oo, onu bana sor. Sorma.
Ben bir aralar bir ara böyle her, günlük DDoS atıyorlardı bana.
Yok.
Çok kötü bir şeydi.
Böyle bir şarkı vardı. Sorma.
Atma diye de bir şarkı vardı, bilir misin?
Atma.
Bu adamı arkalayacağım. Ama çok lag var. Oh, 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 oh.
Bu adamı öldüreceğim çünkü kılıcım yok. Aa, bu, <laughs> ya.
Ah! Oku ben aldım.
Dur, Ahmetleri izleyeceğim.
Ok atayım mı?
Ahmet Çınar.
Olur. Şunu okla alırım ben mesela bak.
Nerede nerede?
At.
Çünkü benim okum çok iyi değil. Senin okun daha iyi. Bu
dört. Bak şimdi izle.
kılıcın var mı?
Var var.
Ee, bu arada arkadaşlar üç videodur dediğim şeyi şimdi bir daha diyorum. Ahmet'ten prim yaptı diyenler hiç yorum atmaya bile uğraşmasın.
Oğlum ne prim ya. Ben kendi isteğimle aldım videoma.
Evet.
Aa, ne bileyim ya, öyle bir YouTuber'ın videosuna falan gelince diyorlar yani.
Aha ikisini de aldım, tamamdır, gidebiliriz.
Adamsın.
Ay.
Atlama ada sakın.
<laughs>
Ada ada <laughs> ada adaya atlama.
İyice ben yolu çekeyim öyle geç gel. Of itemla. Aa şurada dikkatli ol, düşersin bak. Dikkatli ol. Ha tamam. Helal.
Direkt itemlara. O öyle bir lag oldu ki var ya.
Aynen aynen bende de var şu an.
Aynen, çok pis lag giriyor. Hypixel'de sorun var galiba.
Oo bu yolu Sabri yaptı.
Do you want
Bu yolu Sabri çekti.
At. Atamadım adamı.
Bir şey diyeyim mi? Bu yol buradan bakınca hiç iyi bir şeye benzemiyor.
Biz or oradan gelmedik mi? He, gelmemişiz.
Orada adam var.
Ataberk sen neredesin? Oo Blaze'ler bize, bize saldıracak.
Ben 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 öldüm.
Ada, ada ölürsün gel. Gel gel yanıma gel.
Nasıl oluyor?
Mağaraya gir, aynen aynen.
Ben öldüm.
Blaze'ler bize saldıracak. Oğlum ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Oha! Oha!
Aldık.
Adaya arkasına adam vuruyor. Ada aşağı iniyor.
Görmedim.
Neyse boşver aldık. E, bu neymiş? Balta. Baltayı boşver attım.
Şu arkadaşlar bakın Ahmet.
Bana atıyorsun direkt.
Ahmet Çınar.
Kullan. Şimdi şunu şöyle al, tamam.
Ahmet Dinar.
Adam gelir ya şimdi, ben korkuyorum.
Sen git bak, ben boşaltıyorum üstündekileri.
Tamam. O blaze'ler buraya atıyor.
Ahmet bir konudan bahsedelim lan.
Benim konum yok bu arada. Oo bak.
Bir konu.
Atsın kaçacağım. Attı kaç.
Mesela konu adı olsun.
E, yanmadım.
Konu Ada.
Konu.
Ada kimdir?
Blok var mı Ada? Blok var mı?
Ada. Ben kimim acaba?
Aynen.
Ada.
Blok var var.
At. Şuraya yol çekelim.
Arkadaşlar Ada Şarman.
Ada. Gerçek soyadım o değil.
Çaktırma.
Aynen.
Çaktırma.
Aa, gelmem. Aa.
Soyadımı söylemeyeceğim.
Gel Ada gel, dikkatli gel bak.
Söyleme.
Ben ben gizli kızım.
Senin soyadını istemiyordum zaten.
Oo.
Benim de gizemlim var bir kere. Hı.
Halbuki Skype'a baksan göreceksin ama.
Aa.
Bizim gizlimiz saklımız yok kardeş. Allahu Ekber.
Sakın söyleme lan.
Mesela benim gizlim var. Ama benimle alakalı değil.
Benim gizlim bir gizli numara alırsam öyle oluyor.
Ben kimseye aramadım gizli numaradan şu ana kadar.
Of arkadaşlar şu Ahmet'te gördüğünüz mizah hiç kimsede yoktur.
Ada! Ada!
Ah. Oğlum ikiye tek gelir mi?
<laughs> Ada diyor. Ah.
Alacağım, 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 alacağım. Aldım, kazandım.
Oha.
Oha!
Oha.
Kazandı. <laughs>
Oo. Bu arada video kaç dakika oldu lan?
Ada.
İnanamıyorum.
sekiz dakika daha. Bir el daha oynarız ya.
Aynen.
İnanamıyorum, kazandım.
Helal olsun be adam. Kim tutar seni?
Ada Ada oyun kazanınca.
Hadi. Durdurmayacağım lan videoyu hadi.
Aynen. Aynen.
Gireceğim ya. Souls'larda e, bozduracağım. Of ne oluyor oğlum?
Videodan
Bu dünyada bir kere gerçekleşir.
video
Yüzyılda bir gerçekleşen olay.
Girdim. Durdurmadım durdurmadım.
Aynen.
Devam. Bir el daha oynarız.
Videodan sonra Adanın soyadına bakacağım videodan sonra.
Söylemiyor ki.
Ee, söylerim.
Söyle.
Çak, burada söyleme.
Burada söylemeyeceğim zaten de.
<laughs>
Hı, benim gizemlim var bir kere. Hı.
Ben biliyorum aslında. S ile baş.
<laughs>
Sonra A var.
Aa, Ahmet.
Neyse gerisi boşver.
Ahmet yala beni.
Sonra L var. Neyse boş. <laughs>
Yerim seni mi diyecek şimdi bu da. Caner gibi.
Caner. Caner O P.
Aa gördünüz arkadaşlar bana ne dedi.
Ay! Arkamdan biri dokunuyor sandım var ya, ödüm koptu.
Ahmet al bol.
Böyle toplayacaksın sen de. At. Bu arada benim kılıcım yok.
Attım. Nasıl yok?
Vallahi yok.
Dur al kazmayla dal.
Oğlum pickaxe'le de alırım daha iyi.
Al.
E, kazmayla.
Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Ha, aynı şey zaten. Ben de onu demiştim.
Balta diye anladım. He tamam. Ben balta diye anladım. Sorun yok.
Aha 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 ada.
Hani nerede?
Yanımızda.
Nerede?
Yanı.
Nerede?
İzle şimdi bak.
<laughs> Arkana bak.
Nerede? Sakın! Sakın! Biz takımız!
<laughs> Tamam.
Takımız yapma!
Tamam tamam vurdum. <laughs> Vurdum yalnız.
Fark ettim.
Aha burada biri daha var.
Abi ya. Ben şuradan blok kazıyorum.
Gel ortaya gidelim.
Benim bloğum yok ki.
Geliyorum Ada. Ada ne yapıyor?
<laughs> O bu vurduğun içindi.
<laughs> Tamam. Geliyorum.
Ha, tamam şu blokları birleştir. Pardon yap tamam.
Oo.
Adam! Adam!
Ölme.
Yardım!
Ya ondan mı kaçıyorsun, ciddi misin?
Pickaxe'le bile dalacağım ona.
Evet, ben öldürürüm.
Full diamond setsin.
Oha, iki kişiler yalnız. Benim pickaxe'im var.
Lan!
Oğlum.
Lan!
Nasıl öldünüz lan?
Oğlum.
Kim öldü?
Aldım. Aldım.
Bütün eşyaları ben çöktüm yalnız.
Abi ben...
Helal.
Yalnız gökten eşya yağıyor.
Abi ben nasıl öldüm?
Aldım bunu da. Ee, şimdi. Adamlar nerede bu arada?
Ee, bakıyorum.
O rejenerasyon en sevdiğim.
Şu ortaya adam geliyor, bir tane ortaya.
Neredesiniz?
İki tane pardon.
Siz neredesiniz?
Ben öldüm.
Bana bakar mısın?
Oha Ada, sen o durumda o adamları alamazsın.
Oh yeah, birine vurdum.
Ada alırsın artık.
Hadi Ada.
Hadi Ada.
Lan kasıyor.
Ya o durumda alırsın.
Oho, bana sayıldı.
Oha! Nasıl öldüremedim lan bunu? Oha, arkamda adam mı var?
Lan sen miydin o Ada? Pardon, ben de öyle ok atıyorum.
<laughs> Salak.
Dur dur. Pardon. <laughs> Al kılıç atayım sana. Senin kılıcın yok.
Var.
Oğlum adamı
Oo, ençli.
Şey, şey versene.
Kı- kızın durumu senden iyi lan.
Yemek var mı?
Al. Aynen aynen.
Dur sana şey atayım. Armor. <laughs> Bende bayağı bir armor var.
Şu gereksizleri atıyorum bak.
Lan!
Al.
Benim durumum senden daha iyi dediğim gibi, dediğimiz gibi.
Attım. Aynen aynen.
Al.
Benim ben her zamanki gibi salak gibi öldüm.
Lan boşa gitti ya şey. Hani ya?
Al. Ar arkana, arkana doğru git.
Oo.
Ada, Ada,
Arkana.
Oo.
Ada, Ada bir şey diyeceğim.
Hani adam nerede? İkimiz kalırsak oyunu sana salacağım.
Ne?
Ada ilk defa benden sonra öldün.
Aa.
Ay öleceksin.
He, hayır ya. Dün de demin deminki elde de öyle oldu.
Hani adamlar nerede? Oo, burada ençli kılıç var.
Tamam işte ikinci defa.
Deminki eli atabilirsiniz çünkü ben kazandım.
Altı buçuk. Ee, şunu al.
Demek ki elde senin bağırışını başa koyacağım.
Ben vardım.
Şunu al at. Hop bir de hop bir de hop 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 hop.
Ay sen misin bu?
Oğlum, oğlum ne oluyor?
Salak.
Uçtum.
<laughs>
Ben adam.
<laughs> Adamlar nerede ya?
Ama adam diyecek.
Bir dakika bakayım. Bakayım bir. Mesela pi... Aa şu dağın arkasına saklanıyor.
Şu da şunu.
Lan.
Evet. Onun en tepesinde.
Shift basıyor.
Aynen.
Aha geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Lan şey var.
Abi, abi videodayken Skype'tan mesaj atması kadar atılması kadar kötü bir şey yok.
Adamdan daha iyi durumun. Oha.
Ada ölme, Ada ölme.
Oha.
Ada geldim, ölme.
Adı uçtu. Aa başkaları da geldi. Adı öldü.
Oha.
Oha, bu adamda bir şey var ya yalnız. Bu normal değil.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Bu normal değil yalnız.
Oh abi internetin baba.
Ben size söyleyeyim.
Uf, internete bak.
Abi bir kişi aldım. O ara almış mı adamı? Ne? Öldün mü sen Ahmet?
Abi
Aynen aynen. Oha. Oh yeah.
kazandı. Kazandı.
Kazanmadı. Kazandı mı?
Dıt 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 dıt. İkinci olarak e, dur lobiye
Oh helal.
Bunu da koyarsın.
gidelim, orada bitireceğim.
Helal.
Lobiye gidelim, orada bitireceğim. G G.
Aynen. Helal. Kanka ben bir el daha çekeceğim.
Tamam, ben durduruyorum o zaman. Yani bitireceğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
Dur, neredesin sen? Hangi lobidesin?
Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada e, Ada ve Ataberk'e çok teşekkür ederim videoma geldikleri için. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Aynen.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Tamam.
Tamamdır.
Oha laga bak.
Şimdi hangisi benim videom? Benim videom hangisi?
Hangisi benim videom?
İlk defa bir videoya çıktım. Hey!
dokuz yüz on iki dokuz yüz on iki dokuz yüz.
E sen bana deseydin ben sen, ben seninle video çekerdim.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir dakika.
Bum bum çik bum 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 çik bum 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 çik bum bum bum.
Söyledim mi bilmiyorum ama Ahmet'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Aha. Sen videoda mısın lan?
Evet.
Ha.
Ha dur, ben odaya gireyim o zaman. Niye söylemiyorsun?
Ne salakça şeyler söylettiriyorsunuz ama.
<laughs>
Burada bum bum çik bum bum bum.
Girdim.
Bum bum siki siki. Ben videoyu durdurmayı unutmuşum.
Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Şu an benimki de kasıyor. Aa ada.
Aa, benim cage'im.
İkiniz oldunuz, ben tekim.
Bakayım Ahmet nerede?
Dur ben size bakacağım.
Ahmet'i bulamadım. Alttakiler benim.
Alt benim.
Tam üst benim.
Alt. Alt yok lan.
Tam üst benim. Ya üf.
<laughs>
Al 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 al.
Bu insane'de miyiz biz şu anda?
Evet.
Ha ha aynen.
Bak yazıyor orada. Bir şey diyeceğim. Alttaki chest'i niye almıyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Bütün çöpleri bana attın.
Evet.
Ataberk, Ada.
Efendim.
Hı.
Şimdi Sharpness birli taş kılıç mı daha iyi? Ee, hiç e, şey olmayan elmas kılıç mı?
Hiç şey olmayan elmas kılıç.
Elmas kılıç.
Niye?
Çünkü elmas.
Vurma şeyleri altta yazıyor zaten bak.
Ama tam da bunun da keskinliği var.
İşte zaten o keskinlik arttırıyor şeyi.
Ya Ada yardım edeceğim mi?
Hop.
Öldüm.
Hani
Ben de.
Lan.
neredesiniz siz ya?
Ben de öldüm.
O sen nasıl ölüyorsun?
Aa, bilmiyorum.
Bir şey diyeyim ben Katniss.
Benim benim şeyim azdı.
Dur ben adamın arkasına gidiyorum.
Bana evet be- seni izliyorum.
Sen videoda mısın hala? Alır mıyım sizce?
Al. Sana güveniyoruz Ahmet.
Şansımı denemem lazım. Oo ben bunu G G bebek.
Arkandan adam kanka arkandan adam geliyor sudan.
Oha oha. Oha bu hile.
Kanka sudan adam çıktı.
Hile bu. Ya speed açtı ya da hile. Oo.
Banlatırız, no problem.
Ya ha- hayır, şu speed potion'ı içtiyse sorun yok da.
Ha, aynen.
İçmediyse e, hile.
Lan niye dalmadın adama?
Şeyin çok az.
Ahmet adam geldi.
Aha öldüm. <laughs>
Ahmet öleceksin.
<laughs> Neyse.
Gireyim mi?
Hoop çekelim. Ben de bitireyim artık videoyu.
Tamam.
Ee, evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik.
Biz, bizi izlediğiniz için
<laughs> İyi sus be.
ya ben başlayayım. Ben ben bitiriyorum. Bizi
Bitir.
Tamam hadi bitir.
izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adaya çok teşekkürler özellikle, değil mi?
<laughs> Evet.
Çünkü pro hareketleriyle.
Evet.
Her neyse görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ee, A- Ahmet'e de videoma geldiği için çok teşekkür ederim. Hadi bay bay.
Önemli değil bu arada.
Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum.
Team'de e, Scout Kit kazandım. Girelim bir team.
Neyse hadi bay bay.